Güllere dokundukça Resul gelir aklıma. Güllerin her yaprağı sayfa sayfa hatıra. Dilim seni andıkça gönlüm yanar aşkınla. Mesrur ve huzurluyum aklımdan çıkmayınca.
Güllerde senin ismin, güllerde senin kokun, o güzel sözlerinle yüreğime bir dokun.
Güllerde senin ismin, güllerde senin kokun, o güzel sözlerinle yüreğime bir dokun. Ah, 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 ah. Senin ravzan yanında sevdalandık kokuna, hasretiz Resul sana Medine diyarında. Açmıştı güller yine sevdanın doruğunda. O gülleri koklarken kokun hayalimizde.
Güllerde senin ismin, güllerde senin kokun, o güzel sözlerinle yüreğime bir dokun.
Güllerde senin ismin, güllerde senin kokun, o güzel sözlerinle yüreğime bir dokun. Kainata bedeldir itikadı imanı, cinlerin meleklerin, Rasullerin sultanı, kurtuluşun beratın, cennetin müjdecisi, tükenmez içimizde Resulullah sevgisi.
Güllerde senin ismin, güllerde senin kokun, o güzel sözlerinle yüreğime bir dokun.
Güllerde senin ismin, güllerde senin kokun, o güzel sözlerinle yüreğime bir dokun.